Hı. Gel gel Asel su.
Benim üstümü de örteceğim.
Asel su.
Ben Hı.
Su. Su.
Ası.
E, e, anne ne vuruyorsun?
Anne.
Nasıl? <laughs> Vurma o kadar da. Vurma o kadar.
Ben bana yap.
Hı,
Ayağıma.
hı, hı, hı.
Ayak. Ayak.
Bağırma. Yat üstüne yat. Yat yat. Yat oğlum bak bak. Abinin üstüne yat. Sallayayım seni. Yat üstüne. Yat.
Bana da.
<clears throat> Nereye nasıl yetişeceğim lan? O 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 o.
O zaman.
Yatak çöktü.
Eyvallah çok.
Çocukların babalarına duyurulur.
Evet.
Bir yatak istiyoruz. Üç ayrı evin üç çocuğu. Toplanın, bir yatak alıyoruz.
Gulu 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 gulu.
Benim yatağımı zaten. Ah.
Vurma artık yavrum, vurma, hayır. Vurma abi. Cici abi. Cici. Cici.